Eşlik benzerlik ikinci testte. Şimdi diyor ki G noktası A B C üçgeninin dış teğet çemberinin merkezi. Şimdi dış teğet çemberinin merkezi neydi? Dışarıdan çizilen bir teğetin çember var. Bunun merkeziydi. Şimdi burada şöyle bir özellik vardı. Çektiğim zaman bunlar açıortay oluyordu. Dış açıortaylar. Bir tanesi de iç, iç açıortay olacaktı. Şimdi A B C üçgenini açılarını uzatalım. G'ye çizdiğim şeyler açıortaymış. Yani şu elemanın açıortay olduğunu söyleyebilirim. O yüzden burası da açıortay olacak. Açıortaya eşit olan açı olacak. Yani alfa dersem burası yine alfa oluyor. Bakın doksan alfa beta dersem doksan alfa burası da beta olacak. Burada bir benzerlik yapabilirim. Burası da A E X olduğu için F B de X. Yani alfanın karşısında X var alttaki üçgende. Üstteki üçgende alfanın karşısında dokuz. Beta'nın karşısında dört var. Beta'nın karşısında X var. Buradan x kare eşittir otuz altı. X eşittir altı birim olacaktır. Cevap Denizli. İkinci soruda kelebek benzerliği var. Bakın sekize yirmi dört oran var. Yani bire üç oran var. O zaman ben buraya A dersem burası da üç A, K dersem burası da üç K olacak. Tahtaların kesişim noktasının yerden yüksekliği. Buranın yüksekliğini soruyor. Bakın burada bir yine temel orantı teoremi var. Yine benzerlik. A'ya dört A, H dersek H'a yirmi dört. Buradan da altı gelecek. Cevap Edirne. Üçüncü soruda eşlik var. Bakın D B E açısı altmış derece diyor. Burası altmış dereceymiş. Şimdi B açısı da altmış derece eşkenar üçgen olduğundan dolayı buraya alfa dersek, buraya beta dersek, yani alfa artı beta'nın altmış olduğunu varsayalım. O zaman burası da alfa olacak. Çünkü ikisinin toplamı altmıştı. Aynı zamanda bakarsanız şu A B C üçgeninin B C kenarıyla A B kenarı eşittir. Çünkü eşkenar. Aynı zamanda bana bir eşit kenarlar daha vermişler. Bakın bunları da eşit vermiş. Burada o zaman şu üçgenle bu üçgen eş oluyor. Çünkü kenar, açı, kenar eşliği var. Aynı kenarlar. Alfanın karşısında x varsa, alfanın karşısında on altı varsa x buradan eşlikten dolayı on altı olacaktır. Cevap Edirne. Dördüncü soruda şekilde dokuz metre uzunluğunda yere dik konumunda bir tane e, sokak lambası var. Şimdi burada iki durumda da eşit olan şey avşarın boyu öncelikle. Burası h diyelim. Burası da h olsun. Benden boyunu istiyor. Şimdi burada bir yukarıda benzerlik yaparsam A'nın A artı ona oranı H bölü dokuzdur. Altta yine benzerlik yaparsam burada diyor ki bakın K noktasından aynı doğrultuda A metre daha yürüyerek diyor. Yani burası on artı A oluyor o zaman. Burada da yine benzerlik yapmam lazım. B'nin tamamının oranı H'ın dokuz oranı diye. Ve demiş ki gölgelerin farkı iki bölü beş diyor. Yani sıfır nokta dört diyorum hızlı olmak için. Buradan B A'dan daha büyük. O zaman B dediğim adam A artı sıfır nokta dörttür. Tek bilinmeyeni düşürmek için yapıyoruz bunu. Şimdi yine benzerlik yapalım. A artı sıfır nokta dördün tamamına oranı. Yani A artı sıfır nokta dördün tamamının oranı ne oluyor? iki tane A oluyor. on oluyor. Ve sıfır nokta dört oluyor. Eşit olacak. Yine H bölü dokuz. İkisi de H bölü dokuz olduğu için bunlar birbirlerine eşit olurlar. Yani A bölü A artı on buraya eşit olacak. A bölü A artı on A artı sıfır nokta dört bölü iki A artı on artı sıfır nokta dört. İçler dışlar yaparsak iki A kare artı on A artı sıfır nokta dört A eşit olacak. A ile A'yı çarptık A kare artı A ile sıfır nokta dördü çarptık sıfır nokta dört A, on ile A'yı çarptık artı on A artı on ile sıfır nokta dördü çarptık dört. Şimdi on A'lar sıfır nokta dört A'lar gitti. A kareyi karşı tarafa attık. A kare kaldı karşı tarafta dört oldu. Buradan A iki gelecek. Avşarın boyunu soruyordu. Tekrar baştan yapıyoruz birinci şekilde. A iki ise ikinin tamamına yani on ikiye oranı H'ın dokuza oranı. İçler dışlar yapacağız. Öncelikle sadeleştirebiliriz. ikiye böldük bir, ikiye böldük altı, üçe böldük iki, üçe böldük üç. iki tane H üç ise buradan H üç bölü iki olacaktır. Cevap Bursa. Beşinci soruda burada şunu demesi gerekiyordu. Bu kurgu üzerinde topun alacağı yol en az, aslında sorulması gereken bu. En az kaç birim olacaktır diyordu. Şimdi burada şöyle diyor bakın. A'nın ilk temas ettiği banda uzaklığı altı birim. Yani burası altı birim diyor. Şimdi A ve K arası uzaklık on yedi birim. İki bant arası da on dört birim diyor. Yani burası sekiz birim. Burası on dört birim.
Burada hemen bir sekiz, on beş, on yedi üçgenini görüyoruz. Şimdi burada diyor ki topun aldığı yol en az. En az dediği zaman ne yapıyorduk? Simetriğini alıyorduk birisinin. Yani şu simetriğini alırsak, bakın burası A ise burası A, burası B. Benden A artı B istiyor. En az demesi bu yüzden düz çizgi olması lazım. Simetriden dolayı aynı zamanda burası altı. Bakın burası ne oldu? altı, altı, sekizden yirmi oldu. Burası da on beş olduğu için on beş, yirmi, yirmi beş üçgeni olacaktır. Yani A ile B'nin toplamı yirmi beş olacak. Zaten ben istenen de topun aldığı en az kaç birim diyordu yol. Cevap Ceyhan. Altıncı soruda şimdi iki metre ilerisinde bir ayna var. Aynaya baktığı zaman bakın yansıma açıları eşit olacağından bu açılar aynı olacaktır. Alfa alfa dersek buralarda beta beta oluyor. Şimdi Yağız'ın boyu yüz seksen santimetre. Metre cinsinden sormuş. bir nokta sekiz metre diyelim. Ağacın boyuna da x diyelim. Bakın beta'nın karşısında iki var. Beta'nın karşısında diğer üçgende dört var. bir nokta sekiz var alfanın karşısında. Alfanın karşısında x var. iki katı olduğu için iki katı olacak. üç nokta altı metre. Cevap Adana. Burada A B'nin dört tane A D olduğunu söylüyor. Yani buraya K dersek tamamı dört K. O yüzden buraya üç K kaldı. Burası da K yine eşitlikten dolayı. Şimdi burada öncelikle D E'nin B F'ye olan paralelliğini kullanıyoruz. Yani K'ya üç K olduğu için altıya üç katı on sekiz olacak E F. Sonra bir benzerlik daha kullanıyoruz. Bu sefer şuradan başlayarak, C noktasından başlayarak X'e tamamı diyelim. X'in X artı yirmi dörde oranı. Burada K'ya dört K tabanın taban oranı. İçler dışlar yaparsak dört tane x eşittir x artı yirmi dörtten x üç x eşittir yirmi dört. X buradan sekiz gelecektir. Cevap Ceyhan. sekizinci soruda eşlik vermiş. Bakın A, A açısı yani D açısına eşit. Yani burada bakın e, A B kenarıyla mesela D M kenarı aynı demek. Bu eşliğin simgesiydi. Şimdi C noktası N noktası oluyor. Bakın burada taşıma var aslında. Taşımadan dolayı üçgenin aynı kaldığını söyleyebilirim. Bakın C noktası nereye gitmiş? iki, beş birim yukarıya, beş birim sağa düzeltiyorum. altı birim yukarıya gitmiş.
Hepsini de aynısını kullanabilirim. Bakın B noktası M'ye geliyordu eşlikten. beş birim sağa götürelim. Eksi üçe beş ekleyince iki oluyor. altı birim de yukarı gidecek. ikiye altı ekledik sekiz. Aynısını A noktası için de yapabilirim. beş birim sağa götürdük. yedi. altı birim yukarı götürdük. on iki. Koordinatların toplamını söylüyor. Burası on dokuz yaptı. on daha toplam yirmi dokuz olacak. M ve D'nin koordinatları toplamı cevap Denizli. dokuzuncu soruda şimdi burada alanları on altı ve altmış dört olan e, iki tane kare var. Yani burası sekiz, sekiz, sekiz olacak. Şimdi diğer karenin alanı da on altı olduğu için dört, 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 dört olacak. Burası da dört. Aslında burada bakın ikizkenar olduğunu söylemesine gerek yoktu bir yandan. Çünkü zaten burası dört, dört olduğu için bakın kırk beş, kırk beş olacak. doksan, burası da kırk beş, burası da kırk beş. Ekstra bilgi olarak verilmiş ama normalde vermese de kırk beş kırk beş olduğunu söyleyebilirdim. Burası da o yüzden kırk beş, kırk beş kalıyor. dört olduğu için burası da dört. Burası bakın on altı. Burası on altı olması için sekiz olması lazım. Ama dediğim gibi kırk beş beşten geliyor. B D sekiz, K C dört çarpımları otuz iki birim olacaktır. Cevap Edirne. onuncu soruda kısa kenarın dokuz, uzun kenarın otuz altı olduğunu söylüyor. Şimdi aynı zamanda C F yirmi bir dediği için otuz altı idi tamamı. yirmi biri çıkarırsak on beş kalacak. Burada dokuz, on iki, on beş üçgeni oluştu küçük üçgende. Aynı zamanda açılara isim verirsek benzerliği görebilirim. Alfa, beta desek doksan, burası alfa, burası beta olacak doksandan dolayı. Şimdi bakın beta'nın karşısında on iki var. Beta'nın karşısındaki şu C D'ye Y diyelim. Y. doksanın karşısında on beş. doksanın karşısında yirmi bir. Sadeleştirirsek üçe böldük dört, üçe böldük beş. beş tane y eşittir seksen dört. Buradan y eşittir on altı nokta sekiz olacak. Şimdi on altı nokta sekiz C D. Burası dokuzdu. Toplarsak yirmi beş nokta sekiz. Uzun kenarın otuz altı santimetre olduğunu görüyorum. Öyle demişti çünkü. iki, on nokta iki yapacaktır. Cevap Denizli.